Sevgili ebeveynler, Ebeveyn YouTube kanalına hoş geldiniz. Aslan Burcu bebekleri için çektiğimiz özel videoya hoş geldiniz. Eğer ki Temmuz sonu 20-22 Temmuzlardan Ağustos'un neredeyse sonlarına kadar 20-22 Ağustos'lara kadar doğmuş olan bir bebeğiniz varsa doğru yerdesiniz. Ben holistik astroloğunuz Duygu Demir. Sizlerle Aslan Burcu'nu, Aslan Burcu bebeğinin özelliklerini konuşacağız. Eğer ki Aslan Burcu bir ebeveynseniz sizler için ayrı bir video çektik. Ona da geçebilirsiniz. Evet, Aslan Burcu bebekleri aileye neşeyi, coşkuyu getiren, mutluluğu getiren karakterler olacaktır. Aslan burçları tam o güneşin en tepede olduğu, tam yaz aylarının cayır cayır en sıcak, en neşeli halde olduğu zamanlarda doğan bebekler. O yüzden o güneşin ışığını, ısısını, mutluluk veren enerjisini kendi içlerinde taşırlar. Aslan burcu bebekleri girdikleri her ortamda dikkat çekmeyi bilen, dramatik tavırları olan, dikkat çekmek için çeşitli şeyler yapabilen, her türlü tavrının nasıl bir karşılık alacağını çok iyi bilen karakterde olurlar. Hem arkadaşlıklar ve dostluklar anlamında destekleyicidir. Çünkü çevresinde insanları toparlamak ister. Tek başına kalmak istemeyecektir Aslan burcu bebeğiniz. Arkadaşlıkları, farklı insanlar arasında olması, buradayken sözünü geçirmesi, lafını geçirmesi, neşeli ve eğlenceli ortamlar yaratması her zaman önemli olacaktır. Hem de bir yandan tabii ki de her Aslan burcu bir liderlik vasfıyla dünyaya gelmiştir. İnsanları etrafında toparlamayı bu yüzden çok iyi bilir. Bazen liderliğini doğru yönetmeyi öğrenene kadar, yani erken yaşlarda ister istemez inişler, çıkışlar, çatışmalar, lafını geçirememeler, yok lafını fazla geçirdi, sertlikler vesaireler yaşayacaktır. O yüzden sizlerin erken dönemde Aslan burcu bebeğinizle yaşayacağınız en önemli şeylerden biri üstü örtülü bir güç savaşı, diğer tarafta ise onaylanma ve pohpohlanma ihtiyacı. Her durumda Aslan burcu bebeğiniz neşesiyle, mutluluğuyla, yetenekleriyle, dikkat çekme çabasıyla sizi aşırı mutlu edecektir. Eve sevgi, yuva, denge, huzur, neşe bunların hepsini getirecek bir çocuktan bahsediyoruz. Ancak eğer ki dikkatiniz %100 onda değilse bunu çok net fark eder ve o dikkati çekmek için, dikkati üzerine almak için her şeyi yapabilir. Neyi yapması gerektiğini çok iyi bilir. Yani eğer ki bir dans ederek dikkatinizi çekecekse dans ederek yapar. Yok, yine dikkatinizi çekemediyse gerekirse o vazoya ucundan dokunup vazoyu düşürüp aa kırıldı demeyi de bilir. O yüzden dikkatleri üzerine çekecektir sevgili Aslan Burcu. Diğer taraftan sizin onaylamanıza ihtiyaç duyacaktır. İyi yapıyorsun, gerçekten beceriklisin, yeteneklisin, aferin denmesine ihtiyaç duyacaktır. O yüzden erken yaştan itibaren yaptığı her şeyde bu hani emeklemekten daha büyük adımlar atmaya geçmek gibi olabilir. Biraz böyle ayakta durup tutunmaya başlamak gibi olabilir. Beslenme alışkanlığını değiştirmek gibi olabilir. Yani çok minik ama çok büyük olan bütün geçişlerde gerçekten aferin, gerçekten iyisin Demeyi unutmayın, desteklemeyi unutmayın, alkışlamayı unutmayın. Alkışlamak gerçekten çok kilit bir davranış biçimi aslan burçları için. Öte yandan kendi lafını geçirmek isteyecektir. O yüzden de o hani başta dediğim güç savaşları kısmı biraz daha böyle bazen sert çıkışlar yaptığı, inatçı çıkışlar yaptığı, kendi bildiğine tutturduğu zamanlar olabilir. Sizinle de arkadaşlarıyla da bu aslında liderlik yeteneğini geliştirmek gerçekten çok şahane. Çünkü ben Aslan Burcu dediğim zaman böyle bir şeyde, ameliyathanede her şeyi çekip çeviren bir cerrah ya da bir firmanın başındaki kişi, büyük paralar yöneten bir karakter görüyorum. Ama bu kişinin liderliğini yaparken, ileri yaşlarda liderliğini yaparken bazen kendisinden daha güçlü kişiler olabileceğini, yani otorite figürlerine tamam demeyi, evet demeyi, bazen aradaki dengeyi kurmayı, uyumu, diplomasiyi öğrenmesi gerekmekte. Bazen geri adım atmanın da ileri adım atmak kadar güçlü bir şey olduğunu öğrenmesi gerekmekte. Öte yandan kaybetmenin, bir şeyleri iyi yapamamanın da aslında yine bir şeyleri iyi yapmak kadar kıymetli olduğunu da görmesi gerekmekte. Hayat her zaman kazanmaktan ya da ilerlemekten ibaret değili erken yaştan Aslan Burcu'na göstermekte fayda var. Yani ileride kendi yöneticileriyle iyi bir ilişki kurmasını istiyorsanız sizin sınırları iyi çizmenizde fayda var. Çünkü Aslan Burcu bir anda bütün evin yönetimini ele geçirebilecek güçte olan bir burç. Sizin anne olarak, baba olarak önce benim lafım sonra senin bazı kararların şeklinde bir sınırlama, bir hiyerarşi belirliyor olmanız çok önemli bu anlamda. Uzun vadede yöneticileriyle olan ilişkisini, uzun vadede kariyerini ve hayattaki başarısını çok önemli bir şekilde gösteriyor ve destekliyor olacak bu aynı zamanda. Yani yeteneklerini destekleyelim, yaptığı şeylerde gerçekten iyi yaptığını gösterelim. Arkadaşlıklar içinde yer almasına özen gösterelim. Bazı şeyleri yapamayacağını, bazı şeylerde sınırlar olduğunu ya da kendisinden daha güçlü kişiler olabileceğini de erken yaştan öğretelim. Diğer yandan güçlü bir fiziksel enerjiye sahiptir. O yüzden spora yönlendirmek faydalı olabilir. Burada bir takımın kaptanlığını, liderliğini yine ele almak isteyecektir. O yüzden Aslan Burcu çok fazla bireysel yapılan sporlarla ilgili değildir. Yani bir koşmak, zıplamak daha Koç burcu işiyken Aslan Burcu birazcık daha takımın da olduğu, grubun da olduğu, bir insanların olduğu çalışmaların içinde yer almak isteyecektir. Bunun haricinde yine şeylerle böyle bir yaratıcı drama gibi sahne ve kürsü önünde olunacak her türlü işte, her türlü alanda destekleyicidir. Çünkü sanatçılarımızın çoğu Türkiye'de ya Aslan Burcu ya Güneşi Aslan'ın rahat ettiği tepelerde hep bir Aslan Burcu vurgusu var ya da yükseleni Aslan. O yüzden belki sizin çocuğunuzda da çok güzel bir sahne önü yeteneği söz konusu olabilir. Bu anlamda erken yaşta yaratıcı drama gibi alanlara yönlendirmek isteyebilirsiniz.
Ayrıca Aslan Burcu tabii ki de tembellikle ilgili bir aslan kral nasıldır? Kendi tebaasını kurar ve oturur uzun süre dinlenir. Yemeğini yer, dinlenir. Yemeğe içmeye düşkün ama aynı zamanda tembelliğine de düşkün bir yanı olacaktır. İster istemez keyfine, lüksüne, konforuna düşkün bir yanı olacaktır. Rahat etmek ister. En ufak bir rahatsızlıkta birazcık böyle mıymıntılık yapabilir. Daha yaşça büyüdüğü zaman aldığınız kıyafetler, giydikleri bunların şekline, şemaline, markasına, şuyuna buyuna önem verirken görebilirsiniz. Aynı zamanda aslında uzun vadede markalaşmayı bilen karakter olur aslan burçları. Hani şeyleri vardır, öyle davranış biçimleri vardır ki hani bilirsiniz ki sadece onu o yapar. Sizin çocuğunuzun da böyle halleri olacak kesinlikle. İsmiyle markalaşan karakterler olacaklardır. O yüzden bu anlamda desteklemekte fayda var. Paradan çok iyi anlarlar. Paranın getirebileceği her türlü kaynaktan çok iyi anlarlar. O yüzden altın, para yönetimi gibi konularda yetenekli olacaklardır. Erken dönemden de bir sürü para biriktirme, bir şeyler satın alma gibi konulara yönlendirebilirsiniz. Meslek olarak neler olur derseniz gerçekten de Aslan Burcu kendi başına özgüvenli bir şekilde karar almakla ilgili, bu kararları sevgi dolu bir şekilde yapmayı hayatın içinde öğrenmekle ilgili. O yüzden mesleklerden önce şunu da söyleyeyim, aklıma geldi. Bu sevgi dolu karar alma meselesi söz konusu olduğunda Aslan Burcu çok kendinden aşağıda olanları görmekle ilgili değildir. O yüzden merhameti, şefkati, daha düşkün durumda olanları görmek adına belki çocuğunuzda bu yardım duygusunu uyandıracak çeşitli çalışmalar, durumlar, bir şeylerin içine sokmakta fayda var her durumda. Evet, uygun mesleklere gelirsek eğer Aslan burçları eğlence sektörüyle, yeme içme sektörüyle, kafelerle, restoranla çok bağlantılı. Sahne sanatlarıyla çok ilgili, her türlü sahne önünde olduğunuz işle ilgili konuşmacı olmak, anlatmak, sunumlar yapmak, projeler yapmakla çok ilgili, markalaşma süreciyle bağlantılı, kreatif süreçle çok ilgili. O yüzden ajanslar, reklamlar, yaratıcı yapılan işlerle çok bağlantılı olarak çalışacaktır. Aynı zamanda bu tasarlamak söz konusudur. O yüzden bir markalaşma süreci olduğu kadar bir ürün tasarımı gibi konularda da destekleyici çalışır. Para ve para yönetimiyle bağlantılı olduğu için bankacılık ya da paranın altının yönetildiği her türlü alanda çalışmakta destekleyici olacaktır. Yine bir şeyde dediğim gibi böyle cerrahlar falan gibi daha tıpla bağlantılı, daha yıldız olabildiği ama hizmet sektörünün yıldızı olabildiği işlerde çalışmayı tercih edecektir sevgili aslan burçları. Sporla da çok bağlantılıdır. Spor sektörünün içinde çalışıyor olmak, sporcunun kendisi olmak zorunda değil ama spor sektörünün içinde farklı alanlarda çalışmaya açık olacaktır. Evet, Aslan Burcu bir bebeğiniz varsa arada birazcık benim dediğim, hayır senin dediğin gibi iniş çıkışlara hazır olun. Ama çok da eğlenmeye ve çok keyifli zamanlar geçirmeye açık olun sevgili ebeveynler. Sağlıkla büyüsün çocuğunuz, sizlerle büyüsün. Görüşmek üzere, sevgiler.